Fotoğraflara geldi. Onlar ama yine halen tüylerimiz bağlı değil o fotoğraflar. O tür şeyler elimizde. Açıldığı zaman böyle bizim fotoğraftan sonra da sergilenecek. Altı sene önce Çanakkale'de sekiz Mart Kadınlar Günü'nde
Evet. <clears throat> İlk canlı yayın denemesi. Bakalım nasıl çıkacak. Gelen giden var mı diye bakıyorum şu an. Tabii kimseye önceden haber vermedim. Deneme yayını olduğu için ansızın aklıma geldi birden. Bir deneyim bakayım nasıl olacak dedim.
Validesi olmuşlar. O da Ankara'dan gelip demişler. Güzel çok çok fotoğraf, fotoğraf çekmişler. Yani böyle zamanda daha da gururlandırıyor. Hani konunun açıkça oluyorsun, daha renkli emekli olduktan sonra
Selam arkadaşlar. Deneme yayını yapıyorum şu an. Yani herhangi bir konumuz yok. Deneme yayını, yorum yapabilirseniz sevinirim oradan. Selahattin abi merhaba. Hoş geldin. Yani bir anda aklıma geldi. Dedim böyle bir canlı yayın yapayım. Deneme amaçlı olsun. Bakalım ne olacak ne olmayacak. İlk defa yapıyorum. Önce bir ayarlarını yapayım dedim. Merakımdan böyle bir şeye başladım. Senin videolarını seyrediyorum Selahattin abi. Hoşuma gidiyor. Yani Avrupa'dan, dünyanın değişik yerlerinden güzel yerleri gösteriyorsun bize. Başka gelenlerden sağ ol abi, iyiyim. Sen nasılsın? Sağ olasın. İlk defa canlı yayında böyle bir konuşalım istedim. Sen nasılsın? İyi misin? Avrupa'da işlerin nasıl?
Bizim burası Ankara Altındağ Hüseyin Gazi. Hüseyin Gazi'de cumartesi pazar oldun muydu? Düğünler başlar. Hafta içi de oluyor yazın. Allah iyilik versin abi. Hayırlı akşamlar ablacığım. Nasılsın? İyi misin? Uzun zamandır görüşemiyoruz seninle Aysel abla. Ufak tefek yorumlarda buluşuyoruz sadece. Nasılsın? İyi misin?
Bir yar sevdim bir gün yetmez, bu gönül seni terk etmez. Bir yar sevdim bir gün yetmez, bu gönül seni terk etmez.
Sağ ol ablacığım. Allah razı olsun. Yani deneme amaçlı şöyle bir bakayım dedim. Ayarlarını bir yapayım. Nasıl oluyor, nasıl ediyor. İlk defa bir böyle bir yayına başladım. Sağ ol ablacığım. Allah razı olsun. Sağlıktan yana herhangi bir problemim yok. İşe gidip geliyorum işte. Aynı bildiğin gibi devam ediyor. Sıkıntı yok. Diğer gelen arkadaşlara da merhaba. Onlar da bir şey yazarsa cevap veririm buradan.
Efendim, Atım Arap. Ferahpaşa Ferah.
Allah iyilik versin abla. Arkadaşlar deneme yayınımızdı bu. Bu akşamlık bu kadar olsun. İleride izleyicilerimiz çoğaldıkça, kanalımız ilerledikçe belki yine yaparız. Hepinize teşekkür ederim katıldığınız için. Allah razı olsun. Yalnız bırakmadınız beni. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Kalın sağlıcakla. İyi akşamlar herkese. Sağ olun.